Annenizin sürekli yorgunluğunun veya babanızın merdiven çıkarken nefes nefese kalmasının sadece yaşlılık olmadığını söylesem ne dersiniz? Peki ya bunlar? Kalplerinin gönderdiği ve bizim de görmezden gelmeye alışkın olduğumuz sessiz sinyallerse? Bugün yaşlılarda kalp yetmezliğinin beş erken ve oldukça yanıltıcı belirtisinden bahsedeceğiz. Ve söz veriyorum, sevdiklerinizin bazı bilindik şikayetlerine bambaşka bir gözle bakmaya başlayacaksınız. Hemen önemli bir noktayı netleştirelim. Kalp yetmezliği kalbin durduğu anlamına gelmez. Asla. Kalbi tüm vücuda kan pompalayan güçlü bir pompa gibi düşünün. Kalp yetmezliği ise bu pompanın çeşitli nedenlerle zayıflayarak tam kapasite çalışamaması durumudur. Hala çalışıyor ama tabiri caizse büyük bir zorlukla ve işte tam da bu zorluklar başka şeylere yorması çok kolay olan belirtiler olarak kendilerini gösteriyor. Öyleyse birinci belirtiyle başlayalım. Bu en sık görülen ve ne yazık ki en çok göz ardı edilen uyarı işaretidir. Nefes darlığından, yani basit tabirle nefes alamamaktan bahsediyoruz. Şimdi muhtemelen şöyle düşündünüz. Ne var bunda? Yaşlılıkta herkesin nefesi daralır. Ama asıl mesele burada ayrıntılarda gizli. Biz bir maraton koşusu ya da piyano taşıyıp dokuzuncu kata çıkarmaktan sonra ortaya çıkan nefes darlığından bahsetmiyoruz. Biz minimal, tamamen günlük ev işleri sırasında bile ortaya çıkan nefes darlığından bahsediyoruz. Hayal edin, yakın biriniz odadan mutfağa yürüyor ve nefeslenmek için durmak zorunda kalıyor. Ya da ayakkabı bağcıklarını bağlamaya çalışırken nefesi kesiliyor. Telefonla sıradan bir sohbet bile nefesinin yetmediği hissini yaratabiliyor. Bu ilk endişe verici sinyal. Alışıldık eylemler birdenbire aşırı çaba gerektirmeye başladı. Ama daha belirgin ve spesifik bir işaret daha var. Bu, yatar pozisyonda ortaya çıkan veya şiddetlenen nefes darlığıdır. Kişi yatağa uzanır ve bir süre sonra boğulma hissiyle uyanır, acilen oturması gerekir. Göğsüne ağır bir çuval konmuş da tam nefes almasına engel oluyormuş gibi gelir. Peki vücut bununla nasıl mücadele etmeye çalışır biliyor musunuz? Çok kurnazca. Kişi içgüdüsel olarak başının altına gittikçe daha fazla yastık koymaya başlar. Önce bir tane, sonra iki tane, ardından anneniz veya büyük annenizin neredeyse oturur vaziyette etrafı yastık yığınıyla çevrili uyuduğunu fark edersiniz. Bu sadece rahat bir pozisyon arayışı değildir. Bu, vücudun nefes almayı kolaylaştırmak için verdiği çaresiz bir çabadır.
Dikey pozisyonda kalbin çalışması biraz daha kolaylaşır ve akciğerlerdeki fazla sıvı yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru iner. Bu yüzden eğer yakın birinizin yatay pozisyondan kaçındığını, koltukta uyuyakaldığını veya yatakta yastıklardan bir piramit yaptığını görüyorsanız bu bir kapris değildir. Bu devasa, kalın, kırmızı bir bayraktır. Bu, kalbin zayıf çalışması nedeniyle akciğerlerde sıvı birikmesinin en klasik belirtilerinden biridir. Bu görüntüyü aklınızda tutun. Neredeyse oturur vaziyette uyuyan bir kişi. Bu çok ciddi bir endişe nedenidir. İkinci belirtiye geçelim. Bu, nefes darlığından farklı olarak sadece hissetmekle kalmayıp çıplak gözle de görebileceğimiz bir belirtidir. Ödem. Ve yine hemen elinizi sallayıp ama herkesin bacakları akşama doğru şişer ki demeyin. Biz başka bir şeyden bahsediyoruz. Kalp yetersizliğinde ödem nedir? Su pompalama görevini yerine getiremeyen bir pompa düşünün. Su, sistemin en alçak noktalarında birikmeye başlar. Vücudumuzda da benzer bir durum yaşanır. Zayıf bir kalp, kanı bacaklardan yukarıya doğru etkili bir şekilde pompalayamaz. Yerçekimi etkisiyle fazla sıvı kan damarlarından çevresindeki dokulara sızmaya ve orada birikmeye başlar. Peki bunu ilk olarak nerede görürüz? Doğru, vücudun en alt noktalarında. Bilekler, ayaklar ve kaval kemiği bölgesi. Kişi akşama doğru alıştığı ayakkabılarının bir beden küçülmüş gibi daraldığını fark etmeye başlar. Çorap lastiği ciltte derin, uzun süre geçmeyen bir iz bırakır. Bacaklar ağırlaşır, dolgunlaşır. Sanki kendi bacakları değilmiş gibi bir his verir. Ama ödemin sıvı tutulmasıyla ilişkili olup olmadığını kontrol etmenin çok basit ve belirgin bir yolu var. Bu, çukurluk testi olarak bilinen yöntemdir. Şüpheniz varsa bunu hemen şimdi yapın. Nazikçe ama biraz kuvvet uygulayarak baş parmağınızla kaval kemiği üzerindeki cilt bölgesine bastırın. Tam üç beş saniye kadar tutun ve bırakın. Şimdi bakın. Eğer o yerde çok yavaş düzelen belirgin beyaz bir çukurluk kalıyorsa bu çok çok endişe verici bir belirtidir. Bu, dokularda çok fazla fazla sıvının biriktiğinin ve dolaşım sisteminin bu durumla başa çıkamadığının doğrudan bir göstergesidir. Ve lütfen bunu sıcağa, uzun yürüyüşlere veya varise bağlamayın. Evet, bu durumlarda ödeme neden olabilir. Ancak kalp yetersizliğinde ödemler genellikle simetriktir. Yani her iki bacakta da görülür ve gece uykusundan sonra bile tamamen geçmez. Bacaklar biraz küçülse de dokulardaki şişkinlik ve yumuşaklık hissi devam eder. Yani ayakkabılarınız daralmaya başladıysa ve bastırdığınızda da bacaklarınızda çukurluklar kalıyorsa daha yakından bakın. Bu sadece ayaklar yoruldu demek değildir. Bu, vücudunuzun sistemdeki ciddi bir aksaklığın sinyalidir.
Şimdi üçüncü belirtiye geçelim ve bu belki de hepsinin en sinsi olanı. Çünkü maskesi neredeyse mükemmel ve bu maskenin adı sadece yaşlılık. Ani ve her şeyi saran bir halsizlik ile çabuk yorulmadan bahsediyoruz. Ne demek istiyorum? Bu, bahçede yoğun bir çalışmanın ardından gelen o tatlı yorgunluk değil. Bu, gücün belirgin bir sebep olmadan kişiyi terk ettiği bir durum. Eskiden kolayca yapılan alışılmış işler aniden aşılmaz birer engel haline geliyor. Şarjı tam dolu bir telefon düşünün. İçinde aniden bir şey bozuluyor ve bataryası bir gün yerine iki saatte bitiyor. İnsan da kendini işte tam da böyle hissediyor. Vücudumuz çalışmak için enerji ve oksijene ihtiyaç duyan karmaşık bir mekanizma. Peki bu oksijeni tüm organlara ve kaslara taşıyan baş kuryemiz kim? Doğru, kalbin pompaladığı kan. İşte bu pompa teklemeye başladığında ve tam kan akışı sağlayamadığında vücut sıkı bir enerji tasarrufu moduna geçer. Beyin ve kalbin kendisi gibi en önemli organlar oksijen paylarını öncelikli olarak alır. Ancak kol, bacak kasları ve genel olarak vücudun geri kalanı arta kalanla yetinir. Peki sonuç ne olur? Sonuç olarak kişi sürekli bitkin düşüren bir halsizlik hisseder. Sabah yataktan kalkmak ona zor gelir. En yakın markete ekmek almaya gitmek, Everest'e tırmanmak gibi hissettirir. Basit bir yemek hazırlamak veya temizlik bile tüm gücünü emer. Ve en üzücü olanı da hem yaşlı kişinin kendisi hem de yakınları bu durumu çoğu zaman olağan karşılıyor. Ne yapacaksın? Yıllar alıp götürüyor. Yaşlılık sevinç değil, sadece daha çok dinlenmek lazım derler. Ve kişi daha çok dinlenmeye, daha az hareket etmeye, dört duvar arasına kapanmaya başlar. Bu ise sadece sorunu daha da derinleştirir. Bu yüzden eğer yakınınızda ani bir aktivite azalması fark ederseniz, eğer hiçbir şeye gücüm yok diye şikayet ediyorsa, eğer enerjisi kelimenin tam anlamıyla birkaç ay içinde buharlaşmışsa bunu hafife almayın. Bu tembellik veya iç sıkıntısı değil. Bu zayıflamış bir kalp nedeniyle normal bir yaşam için yakıtı feci şekilde yetersiz kalan bir organizmanın yardım çığlığı olabilir. Listemizdeki dördüncü belirti, sıradan insanlar bir yana doktorların bile kafasını karıştırır. Grip, bronşit veya alerjiyle kolayca karıştırılabilir. Bu belirti sürekli görülen kuru veya balgamlı öksürük ve göğüste duyulan hırıltılardır. Muhtemelen şöyle düşünüyorsunuz. Durun bir dakika, bunun kalple ne ilgisi var? Öksürük akciğerlerle ilgili değil miydi? Ve tamamen haklısınız. Sorun gerçekten de akciğerlerde meydana geliyor. Ancak asıl nedeni kalpte. Bu mekanizmayı açıklamama izin verin, bunu anlamak çok önemlidir. Daha önce de belirttiğimiz gibi kalp iyi çalışmadığında akciğerlerden kendisine gelen kanın tamamını pompalayacak gücü bulamaz. Bir trafik sıkışıklığı hayal edin. Arabalar birikir, trafik yavaşlar. Aynı şey kalbi ve akciğerleri birbirine bağlayan küçük dolaşımda da olur.
Kan, akciğerlerin damarlarında birikmeye başlar. Bu artan basınç nedeniyle kanın sıvı kısmı damarların duvarlarından adeta sızarak akciğer dokusuna, hatta solunumdan sorumlu alveollere yayılır. Peki akciğerlerimiz içine yabancı bir madde veya bu örnekte olduğu gibi bir sıvı girdiğinde ne yapar? Ondan kurtulmak için tek yöntemleri olan öksürükle kurtulmaya çalışırlar. İşte bu şekilde kalp kökenli öksürük ortaya çıkar. Bu öksürüğün birkaç ayırt edici özelliği vardır. Öncelikle sıklıkla kuru, inatçı, eziyet vericidir ve ateş veya burun akıntısı gibi soğuk algınlığı belirtileri eşlik etmez. İkinci olarak nefes darlığı gibi genellikle geceleri veya yatarken ortaya çıkma eğilimindedir. Kişi yatağa uzandığında bir süre sonra öksürük boğmaya başlar. Oturduğunda veya ayağa kalktığında ise öksürük nöbeti yavaş yavaş azalır. Bu dikey konumda akciğerlerdeki sıvının biraz yeniden dağılması ve reseptörlerin tahrişinin azalması nedeniyle meydana gelir. Bazen öksürük balgamlı da olabilir. Özellikle ağır vakalarda bazen kan karışımı nedeniyle pembe renkte köpüklü balgam bile gelebilir. Tıpta buna kardiyak astım denir. Bu, acil tıbbi yardım gerektiren çok ciddi bir belirtidir. Dolayısıyla eğer yaşlı bir yakınınız haftalarca hatta aylarca bronşitini bir türlü iyileştiremiyorsa, özellikle geceleri olmak üzere sürekli öksürüyorsa ve hiçbir öksürük şurubu fayda etmiyorsa bu soruna farklı bir açıdan bakmalısınız. Belki de tedavi edilmesi gereken akciğerler değil, damarlardaki bu tıkanıklığı oluşturan o motor, yani kalptir. Ve son olarak beşinci belirti. En az belirgin olan bu belirtinin kalp ile bağlantısı ilk bakışta hiç de mantıklı görünmeyebilir. Söz konusu olan sindirim sorunları, yani iştahsızlık, çabuk doyma hissi ve mide bulantısı. Kalp nerede, mide nerede diye düşünebilirsiniz. Aralarında nasıl bir bağlantı olabilir? Fakat aralarındaki bağ sanıldığından çok daha güçlü ve doğrudan. Daha önce de belirttiğimiz gibi kalp yetmezliğinde vücut tamamen tasarruf moduna geçer ve kan akışını hayati organlar lehine yeniden dağıtır. Kalp ve beyin kan payını alırken sindirim sistemi bu öncelik listesinin en sonuna düşer. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Mide ve bağırsaklar gerçek bir kan açlığı çekmeye başlar. Onlara daha az kan, dolayısıyla daha az oksijen ve besin ulaşır. Sonuç olarak tüm çalışmaları yavaşlar. Yemek daha kötü sindirilir. Midede daha uzun süre kalır. Ek olarak kanın birikmesi sadece akciğerlerde değil, karın boşluğu organlarında, örneğin karaciğerde de meydana gelebilir. Karaciğer büyüyerek kapsülünü gerer ve komşu organlara, mideye de baskı yapmaya başlar. Peki kişi ne hisseder? Birincisi, iştahı tamamen kaybolur. Yemek düşüncesi bile rahatsızlık verebilir.
İkincisi, çabuk doyma hissi belirir. Kelimenin tam anlamıyla iki üç kaşık çorba yer ve sanki koca bir tuğla yutmuş gibi hisseder. Çok az yemek yemiş olmasına rağmen midesi tıka basa dolmuş gibi gelir. Üçüncüsü, yemek sonrası sık sık mide bulantısı, ağırlık hissi ve karın şişkinliği ortaya çıkar. Bazen büyümüş karaciğer nedeniyle sağ kaburga altında ağrı bile olabilir. Sonuç olarak kişi gitgide daha az yemeye başlar. Kilo verir, kas kütlesini kaybeder, daha da zayıflar. Yakınları bunu depresyon ya da sadece yaşlılık huyları sanabilir. Ancak gerçekte bu, tüm dolaşım sisteminin kapasitesinin sınırlarında çalıştığını gösteren sinsi bir belirtidir. Vücut adeta yemek sindirmekle uğraşacak halim yok, yeter ki hayatta kalayım diye bağırır. Bu yüzden eskiden yemek yemeyi çok seven bir yakınınız aniden yemeğe ilgisini kaybedip hızla kilo vermeye başladıysa bu başarılı bir diyet sevinci yaşamanız için bir sebep değildir. Bu kalbi hemen kontrol ettirmek için bir sebeptir. İşte asıl önemli ve şaşırtıcı nokta da burada. Bu belirtilerin hiçbiri tek başına kalp diye bağırmaz. Nefes darlığını fazla kilolara ya da sigaraya yorarlar. Şişlikleri bacak yorgunluğuna ve sıcağa bağlarlar, halsizliği yaşa. Öksürüğü ise kronik bir soğuk algınlığına, iştah kaybını ise strese. Kalp yetmezliğinin sinsi tarafı ölümcül bir tabloyu tamamen sıradan detaylarla oluşturmasıdır. Ve en kötüsü bu süreçte değerli zaman kaybedilmesidir. Bunun önemi şu, erken teşhis sadece laftan ibaret değil. Bu hastalığın ilerlemesini durdurma, doğru tedaviyi uygulama ve insana yıllarca sürecek aktif ve dolu dolu bir yaşam armağan etme şansı demektir. Modern tıp bu durumu etkili bir şekilde kontrol etmeye imkan tanıyor. Ancak kişi belirtilerini yaşına göre normal kabul edip yardım için başvurmazsa modern tıp da maalesef çaresiz kalıyor. Sadece yaşlılık diye bir şeyin olmadığını, aksine ortada somut tıbbi problemler olduğunu anlamak işte asıl oyunun kurallarını değiştiren bu. Peki kısaca özetleyelim. Dinlenirken nefes darlığı, bacaklarda şişlik, ani bir halsizlik, açıklanamayan bir öksürük ve iştah kaybı bunlar sadece yaşa bağlı değişiklikler değildir. Bunlar yakınlarınıza karşı özen göstermeniz ve onları bir doktora görünmeye ikna etmeniz için beş önemli sebep. Bu önemli videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bilgiyi faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve gelecekteki önemli konuları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Siz veya yakınlarınız uzun süre başka bir şeye yorduğunuz ancak sonradan aslında nedeninin daha ciddi olduğu ortaya çıkan belirtilerle karşılaştınız mı? Deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Hikayeniz başkalarının da tehlike sinyallerini zamanında fark etmesine yardımcı olabilir.